Ez takıma bak hele seni var ya yırtarım hayvanın içi.
Gönderdi beni, Mahsun gönderdi.
La he bizimkiler seni aradı.
Ha ha. Kur'an.
Allah cezanı vermesin. Yağmur yağıyor ya, ben ne beklettiniz ha
Bir saattir uçağı otobüsü bekleyen sen yoksan ha Kur'an-ı Kerim.
Ben sana demedim dördüncü terminala ez takıma.
Eyvah ne bile sen bir saat uçağı bekleyen yani indi Kur'an-ı Kerim.
Tövbe yarabbi ya. Nerededir ağa?
Ağa dur arayayım. Bak ya.
Ne oldu lan?
Ne oldu?
Helikopterdir.
Bu nedir oğlum?
Helikopterdir.
Onlar sağlıkçı sağlıkçı.
Helikopterdir, helikopter.
Ulan bu ne ya böyle geziyor burada? La ağaca çarpacaksın ağaca.
Aşağı aşağı.
Ulan bu ağaca çarpmasın şimdi ha.
Cengiz benim için geldi ya özel şoförü.
Ha bu senindir Muhsin o.
Ha ha.
Sen de... Çıksana yavşakın oğlu sen.
Oo delikanlıdır ha Cengiz.
Biliyorum biliyorum öyle zaten.
Ha bunu bine götür var ya götür.
He.
Götür de bine satıyorlarmış da. Ben daha ucuza vereceğim. Kaçtan vereyim?
Kaça vereceğim ha?
Sen kaç diyorsun?
Ben sana 300 veririm hamburgere.
Valla manyak mısın? Bunun domatesi 200 ya.
Öyle mi diyorsun?
Ha oğlum öyle.
Vallahi kuzine amına koduram 500 veririm en son.
La sen bana 600 ver tamam hadi anlaşalım.
600 mü?
Ha oğlum 500 verir 600 her türlü verir ya.
Ha, abla bir dakika. Beni bir siksene.
La oğlum tövbe ne yapıyorsun sen şimdi? La oğlum ne yapıyorsun sen şimdi ya?
Abi 600 ne ya?
Vallahi Allah oğlum 500 verir 600 her türlü verir.
ya Gariban yüzü gülür mü be amına koduram? 500'e ver alıyorum.
Ya ver lanet olsun hadi ver git kazanırsın oradan da.
Tamam hadi IBAN ver.
Abi mesajda da atan sen değilsin, kuzenin falan herhalde yani. Farkında
168.
160.
Dayı ne diyorsun sen gene?
Yani
kız düştü.
Dayı karizmana kimse dayanamıyor. Bu nedir ya?
Ya ne bileyim lo. Oh, Leno hanım öyle işte.
Ben Leno mu? O neden o gibi abi? Pardon. Yani sizin isminiz de ben size abi diyorum ama.
Abi dedi.
Yani.
Kemerin bağla.
Efendim?
Kemerin bağla.
Evet, kubala böyle vallahi.
Lores bir bana işmeyeceğim. Neyse kırmızıdır durağın.
Ya benim bu üstüme şuna baksana. Saçı kerpek kerpek olmuş.
Lo, Kuzey diyor
Ne olmuş ne olmuş?
Ha vay vallahi yemin ediyorum çok kötü olmuş, geçmiş
Fransızca mı konuşuyor bu vay falan?
Diyor ki az kuzey diyor tanim di saçın poğ olmuş di Kur'an-ı Kerim.
Ne?
Saçın kuzey kere olmuş di, anladın?
Adam İngilizce
Atacağım o.
Araba buldum.
Motelin önünden çıktık Zafer'le şimdi.
Hay geliyorum haydi.
Hadi.
Anlatayım mı?
Anlat, şurada sağda bekle, anlat.
Ya ben şimdi dedim ki polis departmanında çaycı olayım. Sence benden çaycı olur mu ya?
Çaycı mı?
Ya ben söyleyeyim mi çaylar diye?
He.
Çaylar! Ne abi olmaz mı ya benden?
Çaycı mı?
He.
Yok zannetmiyorum ya.
Vallahi öyle mi?
Ama olur da belki.
İllegale millegale bıraktık.
Aynen öyle.
Emekçi kardeşlerim benim be.
Allah razı olsun. Teşekkür ederiz.
Allah razı olsun.
Siz de olmasanız ne yapacağız?
Allah razı olsun. Siz olmasanız biz ne yapardık?
Oğlum gidin market falan soyun, kafanıza mermi sıkacağım bak. Sinirlendirmeyin beni.
Ya
5 saattir mesaideyim, hiçbir şey yok.
Komiserim yani.
Siz bizi niye böyle şeyler yapıyorsunuz?
<laughs> Şey değil mi?
Yani.
Yarın öbür gün.
Yani diyordum ki, acaba diyordum, böyle ben kötü bir suç işliyor olsam, sen de o sırada devriyeye çıkarken böyle beni fark etmiş olsan, bana bağırsan böyle dur polis diye, ben de hayır ben kötü bir şey yapmayacağım lütfen diye bağırsam, o sırada sen de cebinden kelepçelerini çıkarsan ama tüylü olacak. O tüylü kelepçeleri benim suratıma tutup seni bunlarla bağlarım, seni kodeslere tıkarım, zindanlara atarım diye bağıracaksın. Ben de evet bebeğim, evet işte bundan bahsediyorum, benim de istediğim buydu diye bağırsam. He, ne diyorsun? Yani öyle bir film senaryosu yapıyordum da beğenmedin mi?
Kirli konuşma var YouTube'da o.
Oh yeah.
Oya yüzüne kapattı herhalde.
Oh yeah.
Arkadaşı aslında üstünü aradık, bir sıkıntı yok. Bir aracın yanına götürelim. Oğlum kalk ayağa, salak salak hareket.
Bir daha Tom'u ne zaman bulacağım ama hayırlısı ya Sezai, biliyor musun?
İçeride kuş mu var komiserim?
Dışarıdadır o kuş, dışarıda.
Besliyorsanız gidip besleyek biz de.
Yok dışarıdan geliyor.
Alacağım. Efendim.
Sen kaç zamandır spor yapıyorsun?
Çok.
Maşallah yani Kylie Jenner bok yesin.
Kylie Jenner kim kız?
O kim lan?
Sen benim götüme mi baktın?
Aa estağfurullah.
Lanet olsun ya. Lanet olsun ya. Hiç bu kadar taciz edilmemiştim.
Yani kusura bakma da tight giymişsin, anladın mı? Tight gibi bembeyaz şey. Keşke tanga giymeseydin.
Çok yakından bakma Mira. <laughs> Çok yakından bakma, o tanga değil çünkü.
Sezai değil mi?
Oğlum ben don giymiyorum. Onu mu gördü kız, ne yaptı?
<laughs> Sorsana.
Ben don giymiyorum çünkü gördüyse sıkıntı.
Görmüşüm.
Nereye gidiyorsun? Ananı avradını sikeyim orospu çocuğu. Aa, orospunun evladı. Dur dur. Aa, onu dur dur sik onu aslında.
Merhaba, pardon.
Öyle üşümüyor musunuz?
Ay yok, niye üşüyeyim?
Ay yok, hava soğuk ya biraz, ondan sordum yani üşümüyor musunuz diye.
Ay yok, ben hep alev alev yanıyorum canım, merak etme.
Tamam. İyi tamam.
Yakayım mı seni de, ister misin?
Yok yakma aman kalsın.
Aman.
Sağ olasın, eyvallah senden gelmesin.
Yakarım seni ben, gel gel.
Yok yok yakma yakma senden.
Ya neler diyorsun?
Allah aşkına bizim arabamız.
Kaç kaç Allah'ını seversen. Oğlum anahtarı yok bende.
Veririz. 3 kişi. Aha. Evet. Buyurun. Tabii tabii. Sıkıntı yok. Tabii tabii. Komiserim girdik artık bu yola. Bu yoldan bir çıkışımız yok artık. Haklısınız. Haklısınız. Biz bir düşünelim o zaman. Biraz bize bir zaman verin.
Sakin.
Kılıç biraz arkaya gelsene.
Kılıç mı? Kılıç abi.
Kılıç balığı. Sever misin?
Kişiler ait 1.
Balık tutmayı
Lan koli koli. Koli gel buraya koli.
3 efendim. 3 kişi olduklarını beyan ettiler. Görüşte 2 kişi var.
Koli.
He?
Gel gel.
Kılıç mı koli mi?
Arkadaşlar.
Her şey bir anda. Bir dakika ya. Bir sessiz.
Bir tane silah göründü sadece.
Hı.
3 ekip arabası artı bir ambulans.
Sakin ol, sakin ol, yapacağız.
Tamam. Önündeki ne?
Ne yapacaksın suyu? Polisten iste.
Bayılıp gideceğim burada
Polisten iste. Biz zaten para yok diye su market soyuyoruz, sen bizden su istiyorsun.
Hırsızsın
Söylerim.
Aldım parayı.
Memur.
Evet.
Yapıyordu. Hey lanet olasıcalar, herkese merhaba, ben Yaralı Zenci, nasıl gidiyor? Bugün sizlerle Levent'in cenazesini kaldıracağız. Maalesef ki çatıdan atlayarak ağlama ya, lanet olsun.
Çok severdim Levent abiyi.
Yani şu anda görüyorsunuz cenaze aracı burada. Cenaze aracının içerisinde tabut var, içerisinde Levent var. Lanet olasıca çatıdan atlayıp gebermiş. Kendisini buradan kınıyorum özellikle. Eğer öbür dünyada YouTube varsa lütfen bize video falan at da nasıl olduğunu bilelim. Ha, lanet olasıca pislik seni. Bak dostların burada toplandı, seni düşünüyor. Şimdi seni mezara gömme challenge'ı yapacağız. Senin adına yapacağımız son ve en önemli challenge. Ve hepimizin lanet olasıca bir görevi. Seni özleyeceğiz lanet olasıca. Seni özleyeceğiz. Hastanede yersiz...
Baba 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 hemen başladın ha.
Başlamayın hemen, başlamayın.
Tamam. Hazır mısınız?
Evet.
Evet.
Levent seni seviyoruz lanet olası. Birisi videoya çeksin, vloga çeksin bunu.
Geliyor, geliyor.
3, 2, 1, başla.
Herkes başladı, başladı.
Bizim cenneti de yakıyoruz gibi geldi.
Oralara karıştırma.
Bir tık cehennemi aralık herhalde.
Ne işte bu.
Şu ağırlığı biraz oraya şuraya ağır oldu.
Biri mendil sallasın, mendil sallıyorlardı o tabut dansında.
Öndekiler sallasın.
Joplar olur mu?
Olur olur, salla.
Salla salla Levent.
Allah aşkına gömelim.
Edwin sen de salla jopunu.
Ne oğlum sallarsam şimdi beni tutuklayacak adamlar var burada.
Bana doğru Bir bakın bakalım ölmüş mü yalnız?
Lazım şu üçlüyü.
Bence de direkt kaçması lazım ama.
Oğlum üstümüzü geçmesin de başka bir şey istemiyorum. Pis geliyor amına.
Abla bak şimdi ben yakışıklı ve kelim.
Pardon.
Ana.
Ablaya bırak. Ananı sikeyim. Ananı gidiyorum.
<laughs>
Kaputun da tadı gram gibiymiş amına koyayım.
İyi misin?
Ne oldu öyle?
İyiyim, iyiyim, iyi. Ah, ananı avradını sikeyim.
Tamam şöyle sen kenara geç bak yetenekleri izle.
Şey yapabildi. Senyor senin ananı sikeyim. Orospu evladı.
Aa, trafik kazası geçirdim. Arkadaşım da araçtaydı.
Arkadaşınız da araçtaydı. Bakıyorum hemen. Harika.
İnanılmaz. Adama yardım ettim, adam kalkacak bana yardım ediyor. Ay.
Yo.
Yabancıyız sanki burada ya.
Başkomiserim siz o mücevherleri ne yaptınız?
Gördüğümüz muameleye bak ya.
Oya'ya baksana delikanlı.
Koydunuz mu şeye?
Koyduk koyduk.
Helal olsun be. Biz bugün başkomiserimle ev soyduk. Yani...
Bu ne?
Ne oluyor lan? Niye atlıyorsun önüme?
Oğlum ne yapıyorsunuz? Herkes mi manyak lan burada?
Amına.
Lan! Lan orospu çocuğu.
Ulan. Ulan sen kimsin lan?
Amına koydumun çocuğu. Bırak lan başkomiserim. Bırak amına koydumun piçi seni.
He?
Terbiyesiz piç. Ananı sikeyim ben arabaya...
Ulan niye arabaya vuruyorsun sen Mülayim?
Pardon, ben araba sizi bırakınca ben arabaya da sinirlendim orada. Pardon, hırsımı alam.
Ulan bak.
Öldük. İnşallah ölmeyiz.
Aha, biz mi soyuyoruz ev?
Allah'ım ne olur içeride bir şey olmaz.
Polis departmanı, beni duyuyor musun?
Polis departmanının hepsi burada şu an bak.
Ben dışarı çıkayım istiyorsanız.
Yanlış bir şey yapma. Burayı patlat.
Tuvalet ve... Kaldır ellerini.
Burayı...
Kaldır ellerini. Çık.
Tamam, okey.
Çık dışarı. Çık dışarı. Ani bir hareketinle, ani bir hareketinle yere seririm seni.
Okey, tamam. Tamam, sopayı bırakayım.
Çık.
Bekle, sopayı bırakayım.
Çık dışarı.
Tamam ya.
Dildoyu mu şikayet edecektin?
Ne anladım.
Yok komiserim, çağırdı beni cenazem var diye. Dildo verdi. Bunu dedim ne işe yarıyor? Sonra birden shotgun...
Silah zoruyla dildoyu mu?
Evet.
Ciddi misin sen?
Komiserim sormayın.
Beyzbol sopası da sonradan mı yoksa?
Dedim yok ben.
Boyut artıyor bak biz. Nereye ne? Oğlum seni bayağı biz kurtarmışız o zaman.
Komiserim şöyle oldu. Ben içeri kaçtım. Panikten o beyzbol sopasını aldım.
<laughs> Kendi de gülüyor.
İçeri saklandım. Tam sizi arayacaktım. İşte siz geldiniz zaten.
Neyse merkezde görüşürüz bakalım. Senin sağlıksal problemin var mı? Bir şey yaptı mı sana?
Yok yok, bir denedi o dildoyu ama yırttım.
Yalnız eğer bunu şey yapacaksan, bize ifade olarak sunacaksan EMS'ten dildo sokup sokmadığına dair belge almamız gerekiyor.
Komiserim ayıp oluyor.
Oğlum yapmamız lazım bu prosedür yani.
Yok.
Komiserim şu...
Doğru söylüyor bu arada.
Belki yalan
Gerçi geçen